Merhaba canlarım. Ozg'c Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine klasik bir cümleyle giriş yaptım. Canlarım, nasıl hissediyorsunuz? İlişkiler, aşklar, arkadaşlıklar, ne bileyim flörtler nasıl gidiyor hayatınız? Yani bana biraz e, bunlardan bahsedin. Son videom çok izlenmemiş. Bak. Bak bunu yazdım. <laughs> Son videom çok izlenmemiş. Tamam, biliyorum hepimiz bir heyecan, seçim heyecanı telaşındaydık vesaire falan ama aklınız biraz dağılsın diye çekmiştim. O sebeple izlenmemiştir diye düşünüyorum. Lütfen buradan izlemeyenler olursa baksın, izlemek isterse izlesin diyorum. Evet arkadaşlar, bugün genel bir açılım yapacağım. Yani şöyle genel bir açılım yapacağım. Kişinin, yani aklınızdaki kişinin genel olarak sizinle alakalı duyguları ne? Genel enerjiye bakacağım. Düşünceleri ne? Bunlara bakacağım. Anlık yani, tamam mı? O sebeple herkes aklındaki, kalbindeki kişiye bir odaklansın bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi bir şeyleri pat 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 söyleyecek mi? Zihninden neler geçiyor? Kalbinden neler geçiyor aklınızdaki kişinin? Evet, bugün e, Osho'nun e, kartlarını, zen kartlarını kullanacağım bunun için. Öncelikle bir bilinçaltı okuması yapacağım arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişinin bilinçaltında vesaire neler var. Şöyle. Evet, herkes e, herkes aklındaki ve kalbindeki kişiye iyi odaklansın. Ayrıldığınız olur, barıştığınız olur, flört ettiğiniz olur, platonik olur, göz teması mutlaka olacak. Epeydir ne bileyim konuşmadığınız, görüşmediğiniz olur, dengesiz kişiler olur, olur da olur yani bunları söyleyebilirim. Tamam mı canlarım? Evet, devam ediyorum. Bakalım enerjisel olarak neler söyleyecek? Aklınızdaki kişi bilinç altında sizinle alakalı hangi enerjileri barındırıyor? Şuraya biraz kart çekeceğim arkadaşlar. Şöyle yapayım mı? Heh. Burada benim astroloji notlarım da var <laughs> bu arada. Onları da hani bu şeyden okuyorum sanmayın. Oh, şu çıkmış bu çıkmış falan diye. Şöyle seçeceğim arkadaşlar. altı tane bir kart çekmek istedim. İçimden öyle geldi. Şimdi canlarım, Şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi bu aralar birazcık yalnızlık dürtüsü e, enerjisinde. Yani biraz yalnız kalmak isteyebilir, biraz yalnız hissedebilir. E, böyle bir süreç olabilir. Bunu öncelikle söyleyebilirim size, tamam mı? Devam ediyorum. Bu arada e, kamerayla işte çok oynamayacaktık. Bunu unuttuk biz. Çünkü benim artık kameram nedense bir, arkadaşlar bir bozukluk mu var? Bir sıkıntı mı var? Çözemiyorum benim kameramda. Uzun süredir var. Bu çok özür dilerim ama şöyle bir ortaladım artık. Böyle kalsın ki hiç oynatmayalım. Umarım aşağı inmez. Hı. Ee, iç ses arkadaşlar. Birazcık daha yalnız kalıp iç sesini dinlediği bir süreçte bunu söyleyebilirim size. Biraz daha böyle e, gerçekten içini e, dinlediği bir süreçten geçiyor. Özellikle yeni aydan bu yana diyebilirim. Arkadaşlar e, biraz tükenmişlik sendromu var. Aklınızdaki kişi gerçekten bazı şeylerde tükendiğini hissediyor. Sizinle olan ilişkisinde, sizinle alakalı süreçte artık biraz tükendiğini hissediyor. Enerjisel olarak bunlar var bilinçaltında. Ve artık diyor ki biraz alıcılığa geçmiş arkadaşlar. Evet, kendisini dinliyor. Yalnızlık psikolojisi var. Hmm, tükenmişlik sendromu var. <clears throat> Burada alıcılık kartıyla bana şunu söylüyor. Ee, kendince bir şeyleri yapmış, kendince yapmış arkadaşlar. Ama bilinçaltında artık diyor ki benim bir şeyleri almam gerekiyor. Benim artık seninle alakalı bir şeyleri kazanmam gerekiyor. Ama şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kişi e, biraz biraz şu şeylerden bildirim geliyor, onları da okuyorum. E, bu kişi birazcık böyle hmm, ne diyebilirim size? Kendisini bir yere hapsetmiş. Bilinç altında öyle bir çaresiz hissediyor ki sanki bir kapı var. Onu oraya kilitlemişler. Aklı sizde, fikri sizde ama çıkamıyor bakın. Ve şöyle de söylemek istiyorum. Aslında gerçekten içsel olarak bu insan çocuksu bir insan. Bu insan yani içsel olarak kötü bir insan değil aslında ama nedense e, onu tutan bir şey var arkadaşlar. Yani bu çocukluğundan gelen bir süreç de olabilir. Ya da bilemiyorum, onu engelleyen bir şey var. Yani bilinç altında size doğru çıkışını yapamayan, aydınlığa doğru çıkışını yapamayan ve bunu engelleyen bir enerji var.
Ve tamamlanmak istiyor aslında. Tamamlanmak istiyor ve bunu yapmak istiyor. Yani benim bu kişinin bilinçaltına baktığımda şunları e, gösteriyor aslında size. Şunları söyleyebilirim. Kişi gerçekten biraz böyle yalnız kalmak istiyor belki de. Biraz daha kafasını dinlemek istiyor. Birazcık daha böyle e, ciddi manada e, bir şeyleri aşmak istiyor. Yani mutlu değil kişi, bunu söyleyebilirim size. Ve burada dediğim gibi bir e, tamamlanma durumu var. Yani zihninde bir şeyler var arkadaşlar ve bu tamamlanmak istiyor. Yani eksik bir şey var gibi geliyor buna. Öyle söyleyebilirim yani ikinizle alakalı da olabilir, kendi hayatıyla da alakalı olabilir. Evet, sizinle alakalı düşüncelerine bakacağım. Sizinle alakalı düşünceleri içinde altı tane kart seçmek istiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sizinle alakalı düşünceleri içinde şöyle söyleyebilirim. Evet, burada da aynı şekilde içine kapanmış ve aslında dipte, en dipte sizi düşünüyor. Sizi hissediyor. Ve sizi takip ediyor arkadaşlar. Gizli gizli sizi takip ediyor olabilir, size bakıyor olabilir, sizi araştırıyor olabilir. Ortak tanıdıklar varsa sizi merak ediyor, araştırıyor, soruşturuyor olabilir. Böyle söyleyebilirim ve sizi sevdiğini düşünüyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Hatta e, öyle bir sevgi, sevgi ki bu. Evet, ben seviyorum. E, ama biraz mağruru da oynuyor. Yani hani sanki onca durumda hani aslında tek sebep sizmişsiniz gibi. Aslında kendisinin de hataları var. Bunu da görmesi gerekiyor. İkilemde arkadaşlar iki durum arasında kalmış olabilir. İki kişi arasında kalmış olabilir. İki süreç arasında kalmış olabilir. Ne demek bu? Ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Başka bir kadınla, başka bir adamla sizin aranızda kalmış olabilir. Ee, bir işle sizin aranızda kalabilir. Ne bileyim. Yani bir huyuyla sizin aranızda kalabilir. Bir ikilem var bu kişide. Ve bu ikilemi yürütürken yani ikisini aynı anda yapmaya çalışıyor. Sizi ve orayı ya da o şeyi aynı anda yürütmeye çalışıyor ve zorluklar var. O yüzden zorlanıyor yani. Çünkü bir e, ipte iki cambaz oynamaz, tamam mı? Onu söyleyeyim. Ve kılıç asını verdi. Bu durumu da netleştirmek istiyor. Evet, böyle bir e, düşünce durumu var, böyle bir dengesizlik var, böyle bir kafa karışıklığı var. Her neyse var. Ama e, bunu da bir şekilde arkadaşlar e, netleştirmek istiyor. Ve netleştirirken de netleştirirken de şunu söyleyeceğim. Çok fazla iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum.
Neden? Evet, iyi niyetli, e, çok sıkıntılı değil, içsel olarak iyi niyetli ama bunu yaparken biraz hinlik yap, yapıyor. Yani biraz böyle birazcık daha kurnazlık yapıyor. Onu söylemek istiyorum. Evet, sevgisine bakalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki e, bunlar bütüne yapılan açılımlar. Tek tek e, hepsinin size uymaması da e, gayet mümkün olabilir. İşin içinden çıkamıyorsanız, birazcık daha netlik kazanmak istiyorsanız birebir bakım yapabiliriz. Özge, e, ozgctarot et gmail nokta com'dan ya da ozgctarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Bu şekilde e, sorunlarınızı birlikte çözmeye çalışırız ve bu süreçte birlikte yol alırız eğer isterseniz arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Bu arada geçen birisi yazmış. Neden başta ya da sonda değil de ortalarda reklamınızı yapıyorsunuz diye. Ben de ona dedim ki, hatta belki şu anda izliyorsa selamlarımı iletiyorum. Ben de ona dedim ki abicim yani başta geçiyorsunuz. Bakım bittikten sonra da kapatıyorsunuz. E ben ne ara reklamımı yapacağım? Arada bir yerde yapacağım ki duyacaksınız bir. İkincisi arkadaşlar, e bu sefer bana soruyorsunuz. İşte danışmanlık için nereye yazacağız? Danışmanlık için ne yapacağız falan diye. Ben de tüm bunların önüne geçmeye çalışıyorum aslında. Evet. Tam da bugünkü gibi. Evet canlarım, devam ediyorum. Peki size karşı hislerini, şu çıkan kartlarımı şöyle kenara koyuyorum. Peki size karşı hislerine arkadaşlar, his kısmında neler söyleyecek? bir, iki, üç, <laughs> dört, <coughs> beş ve altı. Şunu söyleyebilirim his kısmı için. Bir kere e, gerçekten çok fazla böyle sizi e, istiyor, sizi diliyor. Hani böyle dualarındasınız onun. Gerçekten dualarındasınız, isteklerindesiniz. İçine içine akıttığı gözyaşları olabilir. E, gerçekten size karşı ben evet bir sevgisinin olduğunu düşünüyorum. Ve şunu da sürekli kaldırıyorum. Ben sana yeni bir tane alacağım arkadaşlar. Bunun ayarı bozulmuş. Eee... Yani size karşı gerçekten temiz niyetleri, istekleri var. Bunu söyleyeyim. Ha biraz hin birisi, şöyle hin birisi. Yani sizi kazanmak uğruna her şeyi yapabilecek birisi yani. Öyle söyleyeyim. Ee, şunu söyleyeyim.
Bir şeyler için çabalamak istiyor. Kalbinde varsınız arkadaşlar. Öncelikle bunu yine söylüyorum. Bakın sizinle bir dünya evine girebilmek için bu evlilik olabilir. E, bu hayatta bir birliktelik yani. Bunu yapabilmek adına çalışıyor. Bakın maddi manevi bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar evet videom bölündü. E, birleştirdi, sıkıntı yok. Şunu söyleyeyim, e, bir şeyler için çabalıyor. Bir şeyler için gerçekten böyle e, ne diyeyim, maddi manevi bir çaba gösteriyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ve adaletle alakalı bir süreç var. Ee, bu kişi size yanlış yapmış olabilir. Bu kişiyle aranızda problemler olmuş olabilir arkadaşlar. Ama öyle bir süreç yaşamış ki ya da öyle bir süreç yaşayacak ki gerçekten sizinle alakalı yenilenecek. Size haksızlık ettiyse bunun farkına varacak. Sizinle alakalı sevgisinin bittiğini düşünüyorsa aslında şimdi başladığını fark edecek. Ve inanılmaz derecede bir pişmanlık yaşayacak ya da yaşıyor da zaten. Buradan e, bunu da söyleyebilirim çok net. Peki o zaman bütün kartlarımı karıştırıyorum tekrar. Eylem olarak ne yapacak? Ne gerçekleştirecek? Biraz da ona bakalım. Eylem olarak ne gerçekleştirecek? Biraz da ona bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bugün altıdan gittik. Canlarım bir kere size bir adımı olacak. Bunu net söylüyorum. Size bir adım olacak. Çünkü her şeyden önce sizin o insanlığınızı, o dostluğunuzu, o yardımseverliğinizi, o arkadaşlığınızı seviyor. Ee, unutmayın bu dediğimi. Size evet net bir adım olacak. Biraz yavaş bir enerji, yavaş bir e, enerji de olabilir.
Biraz yavaş
Hiç fark etmez. Size adımı olacak. Çünkü sizi seviyor arkadaşlar ve artık bu sevgisini de göstermek istiyor bana kalırsa. Sevgisini de göstermek isteyecek zaten ve bu sevgisini de gösterecek. Bunu da söyleyebilirim. O kadar güzel adımlar verdi ki dualarla, böyle ne bileyim meditasyonlarla sanki böyle e, bir şeyler yapmaya uğraşıyor yani sizin için. E, bir şeyleri seçmesi gerekiyor. Yani bir ikilemde e, hani bu baştaki ikilemdir muhtemelen. Bununla alakalı bir yol ayrımı var ve burada artık e, bunu seçecek, bir e, karar verecek ve artık sizinle alakalı sorumluluk alacak arkadaşlar. Benden söylemesi. Evet ben beğendim. Güzel de bir açılım oldu bana kalırsa. Sizler de beğendiyseniz aldık kabul ettik yazabilirsiniz. E, beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Açılım önerilerinizi bırakabilirsiniz. Ben hepsini tek tek okuyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. E, abone olduktan sonra da orada bir e, Zil var arkadaşlar. Onu tıkladığınızda bildirimler böyle hop diye cihazınıza düşecektir. Ben her paylaşım yaptığımda. Evet, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın ve aşkta kalın diyorum.